Benim adım Rıza. yirmi iki yaşındayım. Sizlere biraz hayatımdan bahsetmek istiyorum. Annemi küçükken beyin kanaması yüzünden kaybettim. Babaannem ise yaşlılık ve bunun beraberinde getirmiş olduğu hastalıklardan dolayı bu dünyadan göçtü gitti. Annemin vefat ettiği ilk günlerde her gün onun fotoğraflarına bakar ve ağlardım. Ama bu duruma gün geçtikçe alışmıştım. Babam bana yeri geldiğinde arkadaş, yeri geldiğinde anne gibi davrandı. Dedem ise dışarıdan sinirli görünür ama aslında yufka yürekli adamdır. Şimdi sizlere yaşadığım ve bir Allah dostu sayesinde başımızdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Babam caminin imamı olduğu için her sabah namazına giderken beni de uyandırır ve ikimiz beraber namaza gideriz. Yine her zamanki gibi bir salı sabahında babam beni uyandırdı. Ben yataktan kalktım. Elimi yüzümü yıkamak için tuvalete gittim. O sırada babam içeriden seslenip hava yağmurlu, üzerine bir mont al dedi. Montu alıp evden çıktıktan sonra babamla beraber sohbet ede ede camiye girdik. Bizden önce gelen cami görevlisi İrfan amca bir köşeye oturmuş tesbihle zikir çekiyordu. Babam selam verdi. İrfan amca selamı aldıktan sonra ezan okumak için içeri girdi. Yaklaşık yirmi dakika sonra cemaatle beraber namazımızı kılıp çıktık. Ben babam gibi günde beş vakit namaz kılmazdım ama elimden geldiğince kılmaya çalışıyordum. Babamla eve geldikten sonra babam bana bakıp "Hadi oğlum, koyunları meraya çıkar, hayvanlar acıkmıştır" dedi. Ben ise içeriden duvara asılı olan tüfeğimi alıp dışarı çıktım. Hafiften yağmur yağıyordu. Her zamanki gibi köpeğim Karabaş önde, ben arkada meraya doğru gidiyorduk. Yaklaşık yarım saat yürüdükten sonra oraya varabilmiştik. Ben hayvanları etrafa yayıp bir ağacın altına oturdum. Akşam sekize kadar hayvanlar iyice yemlendiler. Ben ise ayağa kalkıp tam hayvanları bir araya getirecekken o sırada Karabaş bir anda ulumaya başladı. Havada sis olduğu için sesin geldiği yere doğru koşar adımlarla gitmeye başladım.
Karabaş'ın karşısında üç tane kurt duruyordu. Bu durumla daha önce karşılaştığım için soğukkanlı davranabiliyordum. Kurtların üçü de bir anda Karabaş'a saldırmaya başladı. Ben ise hemen tüfeğime sarılıp kurtlardan birine ateş ettim. Hayvanlar ise çıkan sesten korkmuş olacaklar ki etrafa doğru koşuşturmaya başladılar. Ateş ettiğim kurt ölünce diğer ikisi karşı taraftaki ormanın derinliklerine doğru koşarak gözden kayboldu. Ben ise hemen hayvanları toplayıp Karabaş'ın yanına gittim. Karabaş'ın boyun kısmında yara vardı ama daha detaylı yaklaşıp baktığımda bunun kan ile yazılmış Arapça bir yazı olduğunu gördüm. Arapça bilmiyordum ama göz aşinalığım vardı. Bunun ne olduğuna anlam veremedim. Eve gidince babama sorarım diye düşünüp hayvanlarla beraber eve doğru yürümeye başladım. Yarım saat yürüdükten sonra nihayet eve varabilmiştim. Hayvanları ahıra kapattıktan sonra içeriye girdim. Babam ise bir şeyler olduğunu anlamış olacak ki hemen yanıma gelip suratın sapsarı olmuş, bir şey mi var dedi. Ben ise babama olanı biteni anlattım. Babam bana daha dikkatli ol deyip içeriye giderken babama Karabaş'ın boynunda bir şey yazdığını söyledim. Babam ise nasıl yani deyip dışarı çıktı. Ben ise arkasından çıktım. Babam Karabaş'ın kafasını okşadıktan sonra boynunu kaldırıp yazıyı okumaya çalıştı. Babam bana dönünce gözlerinin fal taşı gibi açıldığını ve yüzünün sapsarı olduğunu gördüm. Babam bana bakıp hemen içeri koş diye bağırdı. Ben babamla beraber hemen içeriye girdim. Babam ise Ayetel Kürsi okuyup kapıyı kapattı. Ben ise babama ne oluyor demeye kalmadan ev bir anda sallanmaya ve pencerelere taş atılmaya başladı. Dedem hemen içeriden duvarlara tutuna tutuna gelip ne oluyor diye bağırdı. Babam ise sadece Kur'an okuyor, kimseyle konuşmuyordu. Ben ise o sırada pencereden bize bakan, ağzında diş olmayan yaklaşık bir insan boyunda, kafasında beş tane boynuzu olan bir mahlukat gördüm. Bana bakıp gülüyordu. Dışarıya gitmem için el hareketi yapıyordu. Ben istemsizce ayağa kalkıp kapıya doğru hızlı adımlarla yürümeye başladım. Tam kapıyı açacakken babam beni tuttu, geri çekti. Bana bakarak eğer sen o kapıyı açsaydın şu an bizim cesetlerimizi bile bulamazlardı dedi. Babam biraz daha Kur'an okuduktan sonra sabah ezanı okundu. Sallanmalar durdu.
Dedem ise babamla beraber mutfağa gidip kapıyı kapattılar. Bir şeyler konuşmaya başladılar. Beş dakika sonra babam namazı kıldırmak için evden çıktı. Kafasının ne kadar karışık olduğunu giderken beni çağırmamasından anlamıştım. Babam evden gittikten sonra dedem benim yanıma gelip kanepeye oturdu. Bana bak evlat, bu yaşanan olaylar bu köyde daha önceden de yaşanırdı. Çünkü bu köyü sahiplenmek istediler dedi. Ben ise dedeme bakıp kim sahiplenmek istedi, olay nedir gibi sorular sormaya başladım. Dedem ise bana yıllar önce bu köyü bazı cinni varlıkların sahiplenmek istediğini ama Sadullah Hoca diye bir Allah dostunun bu köyü kurtardığını ve cinnilerle anlaşma yaptığını söyledi. Bugün itibariyle cinler anlaşmayı bozup tekrar bize rahatsızlık vermeye başladılar dedi. Peki şimdi ne yapacağız? Bize neden saldırdılar dedim. Dedem ise bunu bilmediğini, babam gelince onunla konuşacağını söyledi. Ben ise tamam deyip içeriye gittim. Yaklaşık on beş dakika sonra babam telaşlı bir şekilde içeriye girdi. Bana baktı ve yürü Rıza, gidiyoruz deyip dışarıya çıktık. Ben de babamı takip ediyordum. Babam arabayı evin önüne yanaştırdıktan sonra ben de arabaya bindim. Yolda giderken babama bakıp baba bu olanlar ne, nereye gidiyoruz dedim. Babam ise dedenin eski dostu olan Sadullah Hoca'nın yanına gidiyoruz dedi. Yaklaşık üç saat yol gittikten sonra nihayet Sadullah Hoca'nın evine varabilmiştik. İki katlı güzel bir bahçesi olan bir evdi. Babam arabadan indikten sonra ben de babamın arkasından yürümeye başladım. Bahçe kapısından içeriye girdik. Sonra ana kapıya doğru yaklaşmaya başladık. Kapıyı yetmişli yaşlarda aksakallı bir dede açmıştı. Bize baktıktan sonra hoş geldiniz oğlum, ne istemiştiniz diye sordu. Babam ise Sadullah amca, ben Nihat'ın oğlu Samet, beni hatırlamadın mı dedi. Sadullah Hoca ise babama sarıldı. Ardından bana hoş geldin delikanlı deyip benimle tokalaştı. Bizi içeri buyur etti. Sadullah Hoca babama bakarak sen içeriye gir, bizi oğlunla baş başa bırak dedi. Babam oturma odasına geçtikten sonra Sadullah Hoca beni bir odaya geçirdi. Odanın iki duvarı kitaplıkla doluydu. Bir duvarında ise büyük bir raf vardı.
Rafın üzerinde ismini bilmediğim çeşit çeşit otlar vardı. Bana bakıp buraya geleceğinizi biliyordum. Anlat bakalım, bir de senden duymak istiyorum dedi. Ben ise başımdan geçen bütün olayları en ince ayrıntısına kadar anlattım. Sadullah Hoca beni dinledikten sonra başını öne arkaya sallayıp anlatmaya başladı. Bak evlat, sizin köyünüzde yıllar önce Ahmet ile Çınar isimli iki adam define bulmak için senin hayvanlarını otlattığın yerin daha ilerisindeki mağarada define olduğunu duydular ve bana geldiler. Ben ise yardımcım Zülyan'a bunu sordum. O ise bana şunları söyledi. Efendim, o Ademoğullarına söyleyin, oradaki defineden vazgeçsinler. Çünkü orayı en acımasız olanlar, en vahşi olanlar, insanlardan nefret edip şeytana bile kafa tutanlar, yani Cühenna cin kabilesi koruyor dedi. Ben ise bunu onlara söyledim. Allah şahittir ki beni dinlemediler. Bu olayın üzerinden bir ay geçti. Bir gece ansızın kapım çaldı. Hayırdır inşallah deyip yataktan kalktım. Besmele çekerek kapıyı açtım ve gördüklerim karşısında şok oldum. Ahmet ile Çınar'ın cesetleri kapımın önünde duruyordu. O olaydan sonra bu cinni varlıklar köylüyü de rahatsız etmeye başladılar. İşte o zaman senin deden Nihat benim yanıma geldi. Bu kabilenin ne kadar tehlikeli olduğunu bilsem de biz bu işe Allah rızası için girdiğimiz için dedeni geri çevirmedim. Cinniler bu anlaşmayı yardımcım Zülyan sayesinde kabul ettiler ve bir daha bu köye rahatsızlık vermeyeceklerini söylediler dedi. Ben ise Sadullah Hoca'ya bakıp peki şimdi ne yapacağız hocam dedim. Sadullah Hoca kafasını öne eğip bir şeyler fısıldamaya başladı. Beş dakika sonra da kafasını kaldırıp bana baktı. Kalkın, gidiyoruz. Tekrar anlaşma yapılması gerekiyor. Yoksa bu azgın cinler bütün köylüye musallat olup sırayla onları öldürür dedi. Ben babamla beraber dışarıya çıktıktan sonra Sadullah Hoca iki tane çantasıyla yanımıza geldi. Hep beraber eve dönüyorduk. Gece saat neredeyse on bir olmuştu. Evimize varmıştık. Babam arabayı ahırın yanına park ettikten sonra arabadan indik. Muhtemelen Sadullah Hoca'dan kaynaklı olacak ki sanki bugün köyde hiçbir şey yaşanmamış gibiydi. Eve geçtikten sonra dedem ile Sadullah Hoca uzun uzun hasret giderdiler. Sadullah Hoca babama dönüp Bak Samet, yarın yukarıdaki mağarada bir anlaşma yapılacak. Ama bu sizin için tehlikeli olabilir. Ne kadar kalabalık olursak karşımızdaki ifritleri o kadar kışkırtırız. O yüzden anlaşma yapmaya sadece ben ve oğlun Rıza gideceğiz. Yarın akşam bizden iki saat boyunca haber almazsanız jandarmaya haber verirsiniz dedi. Babam ise tamam hocam dedi. Sizin dediğiniz gibi olsun dedi. Sadullah Hoca ise güç toplamamız lazım. O yüzden şimdi yatalım çünkü yarın zor bir gün olacak dedi. O sırada dışarıda çok kuvvetli bir rüzgar esmeye başladı. Bazı karaltıların dışarıda gezdiğini gördük. Sadullah Hoca ise bize bakıp telaş yapmayın, hiçbir eve giremezler, köyü mühürledim dedi. Bunu dediğinde benim içim rahatlamıştı. Herkes yatmak için odasına girdi. Ben de odama girip uyudum. Rüyamda yaklaşık on tane varlık yanıma gelip anlaşmayı siz bozdunuz, bizden birini öldürdünüz. Bunun intikamını senden ve o bir şey bildiğini zanneden hocadan en ağır şekilde alacağız dedi. Ben yataktan sıçrayarak uyandım. Soğuk soğuk terlemiştim. Saate baktığımda ezanın okunmasına dakikalar kalmıştı. Tuvalete gidip elimi yüzümü yıkadım. Tuvaletten çıktıktan sonra biraz hava almak ve sigara içmek istedim. Altıma bir tabure çekip sigara içmeye başladım. Bir süre sonra Sadullah Hoca yanıma geldi. Bana günaydın dedi. Ben ise günaydın hocam deyip ayıp olmasın diye elimdeki sigarayı attım. Sadullah Hoca bana bak evladım, dert etme. Olduran da öldüren de Allah'tır. Hayırlısı neyse o olur. Allah bizimle beraber olduğunu zaten hadislerinde ve ayetlerinde bildiriyor dedi. Bunu dedikten sonra benim içime bir güven duygusu gelmişti. Sadullah Hoca'ya bakıp, hocam ne zaman anlaşma yapılacak dedim. Sadullah Hoca ise akşam veya geceye doğru yapılacak dedi. Ben ise peki hocam dedim. Kahvaltı, namaz, akşam yemeği derken saat gece on olmuştu. Ben, dedem ve Sadullah Hoca salonda oturup sohbet ederken Sadullah Hoca bir anda ayağa kalkıp hazırlan Rıza, çıkıyoruz dedi. Ben hemen odamdan üstüme kalın bir şeyler aldım. Dışarı çıktım. Sadullah Hoca yanında getirdiği çantalardan kendisine gerekli olan malzemeleri tek bir çantaya toplayıp yanıma geldi.
Beraber yola çıktık. Yolda giderken etrafımızda dolaşan siyah ve dumana benzer varlıkları görebiliyordum. Sadullah Hoca mağaraya gidene kadar durmadan ve tek kelime etmeden içinden dua okuyordu. O sırada ben de dua okumaya başladım. Mağaraya yaklaştıkça hava soğuyordu. Etrafa sis çöküyordu. Sadullah Hoca hızlanmaya başladı. yetmiş yaşlarındaki bir adama göre gayet hızlı ve çevikti. Mağaraya besmeleyle girdikten sonra derinliklerden yılan tıslamaları ve baykuş sesleri gelmeye başladı. Biraz daha ilerledikten sonra mağara iyice karanlık oldu. Göz gözü görmüyordu. Biz durduk. Sadullah Hoca yere üstünde şekiller olan bir kilim serdi. Bana bakıp, "Bak Rıza, anlaşma onların aleminde yapılacak. Gördüklerin karşısında sakın korkma" dedi. Elindeki küçük sandığı sağ tarafına koydu ve bana dönüp, "Eğer bir şey olursa bu sandığı alıp buradan kaç, babana haber ver. Sandığı ise sana haber geldiğinde aç, sandıktan kimseye bahsetme" dedi. Ben ise Sadullah Hoca'nın dediklerinden pek bir şey anlamadım. Sadullah Hoca beni kilimin üstüne oturttuktan sonra yanıma da kendisi oturdu. Ben söylemeden gözlerini açma, yoksa aklını oynatırsın dedi. Ben ise korkudan gözümü açamadım. Sadullah Hoca'nın sesi gitgide yükseliyordu. Sadullah Hoca bana yankılı bir sesle gözünü aç dedi. Gözümü açtığımda çok sıcak ve kurak bir yerdeydim. Bir anda yanımda Sadullah Hoca ve onun yanında üç tane sakallı, sarıklı, yüzlerinden bembeyaz ışıklar saçılan heybetli varlıklar belirdi. Karşımızda ise benim rüyamda gördüğüm varlıklar önde olmak üzere arkasında birçok varlık vardı. Sadullah Hoca benim bilmediğim bir dilde konuşmaya başladı. Sesler gitgide yükselince karşıdaki cinnilerden birisi Sadullah Hoca'nın üstüne doğru yürümeye başladı. Sadullah Hoca'nın yardımcısı o kafiri tuttuğu gibi havaya kaldırıp kafasını kopardı. O sırada diğerleri tam bize saldıracakken Sadullah Hoca'nın öbür yardımcısı elini havaya kaldırdı, yumruk yaptı. Bunu yapınca kafirler adeta hareketsiz kaldılar. Sadullah Hoca ise onlara bakıp tekrardan benim bilmediğim bir dilde yüksek sesle konuşmaya başladı. Karşı taraftan tek bir ses bile çıkmadı. O sırada sanki yer yarıldı. Etraf öyle bir sallandı ki Yanımızdaki üç varlık hariç bütün herkes yere serildi ve arkamızdan yedi tane boyları yaklaşık dört metreye kadar uzanan varlıklar belirdi. Kafir ordusunun karşısına geçtiler. İçlerinden birisi karşı tarafa dönüp elinde bulunan kağıdı kafir ordusuna doğru fırlattı. Sadullah Hoca ise bana dönüp anlaşma yapıldı. İsteseler de istemeseler de anlaşmayı kabul etmek zorundalar. Çünkü bu gelen yedi asker Padişah Mürre'den sonra Nusaybin ordusunun en yetkili askerleri dedi. Ben ise Padişah Mürre de kim dedim. Sadullah Hoca ise zamanı gelince öğrenirsin dedi. Gözlerimi tekrar kapatıp açtığımda kendimi mağarada buldum. Saate baktığımda bizim buraya gelmemizin üzerinden tam bir buçuk saat geçtiğini gördüm. Sadullah Hoca bana bakıp Allah'ın izniyle hem köy hem de sen kurtuldunuz. Bir daha size bulaşamazlar dedi. Ama ben gittikten sonra buraya üç tane koyun bırakmanız gerekiyor. Anlaşmanın karşılığı budur dedi. Ben ise hocaya bakıp, hocam Allah sizden razı olsun. İyi ki sizin gibi Allah dostları bizimle beraberler dedim. Daha sonra kalktık. Eşyalarımızı topladıktan sonra mağaradan çıktık. İlerlemeye başladık. Eve vardığımızda babamı evin kapısının önünde arabaya binerken gördüm. Babam beni gördükten sonra arabadan indi. Allah'a şükür geldiniz. Çok merak ettik dedi. Sadullah Hoca ise Allah'ın izniyle merak edilecek bir şey kalmadı dedi. Babam ise Sadullah Hoca'nın elini öpüp başına koydu. Sadullah Hoca benden bu kadar. Artık eski gücüm kalmadı. Hemen yoruluyorum deyip tebessüm etti. Babam ise estağfurullah hocam deyip peki köylüye ne diyeceğiz diye sordu. Sadullah Hoca ise onlara da söyleyin artık korkmalarına gerek kalmadı. Ama bir daha o tarafa doğru gitmesinler dedi. Babama dönüp zahmet olmazsa beni evime bırakır mısın dedi. Babam ise hocam bugün burada kalın. Zaten saat geç oldu. Yarın götürürüm dedi. Hoca kabul etti. Evimize geçip uyuduk. O gece çok rahat bir uyku uyumuştum. Sabah uyandığımda gözüme takılan ilk şey kitaplığımın rafında duran kutuydu. Tam kutuyu açacakken Sadullah Hoca'nın haber bekle demesi aklıma geldi. O yüzden kutuyu geri yerine bıraktım. Evde gezindikten sonra dedem hariç hiç kimseyi göremedim. Muhtemelen babam Sadullah Hoca'yı evine bırakmak için yola çıkmıştı. O günden sonra bir daha hiçbir şey yaşamadım. Beş vakit namazlarımı aksatmadan kılmaya başladım. Allah'ın bizi görmek istediği bir kul olarak yaşamaya gayret ediyorum.